Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size birbirinden güzel lif modelleri paylaşacağız. İster çeyizlik, isterseniz günlük hayatınızda kullanabileceğiniz birbirinden farklı örnekler. Kare olarak, uzun lif, yuvarlak, takım halinde sizler için en çok beğenilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.